Bu videoda oyuna yasaklı eşyalar ekledim. Eşyalar o kadar iyi ki kesinlikle oyunda olmamaları gerekiyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda yasaklı eşyalar var. Şimdi eşyaların tariflerine bakmadan önce birazcık gelişmemiz lazım. Çalışma masasında neler olduğunu gerçekten merak ediyorum. Mesela boyut çekici var burada ya da kara delik mızrağı mı? Sağ tıkla etrafındaki tüm çankları sil. Yaratığa vurduğunda da onu karanlık diyara ışınla. Sonra yıldırım mızrağı falan da var. Tabi bunları üretebilmek için bizim daha çok gelişmemiz gerekiyor. O yüzden madene geldim ve birazcık taş toplayıp hemen geliyorum. Şimdi taş eşyalarımı yaptım. Çalışma masasında ilk üreteceğimiz şeye bakacağım. Mesela burada kasırga asası var. Tüylerle beraber yapılıyormuş. O yüzden sizi kesmem lazım. Evet, bu videoda hiçbir tavuğa zarar verilmedi. Şimdi bizim kasırga asası yapmamız gerekiyor. Tüyleri yerleştirdim ve sağ tıkla kasırga oluşturabileceğimiz kasırga asasını ürettim. Umarım bunu kullandığımda ben de ölmem. O yüzden sağ tıklıyorum. Oha, bu ne? Tüm moblar yukarıya doğru uçtu. Ve hepsi aşağı düştüğünde, Creeper nereden geldi bilmiyorum bu arada. Bunların eşyalarını alabiliyoruz. Güzel. Mesela karnınız mı acıktı? Hemen sağ tıklıyorsunuz ve kasırga sayesinde tüm etler bir anda geliyor. E tabi birazcık beklememiz lazım. Heh, geldiler. Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun. Tabi maalesef bunlar tavuklarda işe yaramıyor. Çünkü tavuklar yukarıya çıktığında kanatlarını çırpa çırpa aşağı iniyorlar. Yine de diğer hayvanlar için işe yaradığından dolayı bunu sevdim. Ki zombilerde de işe yarayabilir. Madende çalışacak mı diye merak ettim ve madene geldim. Yukarıda da demir var. Neyse, sağ tıklıyorum ve hepsi yukarıya çıktı. Bu şekilde hepsini öldürebiliriz de. Oha, o nereden geldi? İskelet de geldi bir anda. Bir dakika, şu sandığa bakmam lazım. Altın elma çıktı. Kaç? Bedava altın elma ve kasırga niye işe yaramıyor size? Az önce işe yaramıştı. Tamam, benim buradan çıkmam lazım ve daha fazla zombi geliyor. Kasırgaya tıkladıkça yukarıdaki zombiler aşağı iniyor sanırım. Ayrıca burada spawner odası varmış. Hemen sandıklara bakıyorum ve üç tane demir, işte bu. Bu demirle beraber hemen şuradaki elması da alabiliriz. Tabi umarım ölmezsem. Ve iki elmasımızı da buradan alıyoruz. Hatta bir tane daha var ve birkaç tane daha varmış. Oyuna gerçekten güzel başladık. Zombiler için geldik ve elmas bir tane daha var orada. Yukarıya tekrardan çıktım çünkü burada bir tane köy var. Köydeki işleri bitirelim, zaten madene gideriz. Köyde yapacağımız ilk iş tabii ki de buradaki samanların hepsini toplamak. Şimdi sırada ikinci işimiz var. Demir golemi kesmek. Kasırga asasını deneyebiliriz aslında. Evet, herkes aşağı düşüyor ve boom. Ama demir goleme bir şey olmadı. Hatta demir golem burada. Aa, tüccar laması ne alaka? Şimdi demir golemi kesmek için bize birazcık blok lazım ve bloklar nedense kayboluyor. Bir anlığına gördüm ama kayboldu. Ha, kasırga var ve o yüzden hepsi buraya gidiyor. Evet, bir saattir blok kırıyorum ve delirmeye başladığımı düşünüyordum. Üzgünüm ama köydeki görevi yapmamız lazım. O yüzden demir golem lütfen birazcık aşağı iner misiniz? Size sadece bir kere vuracağım, tamam mı?
Ve ikinci görevimizi de tamamladık. Demirler lütfen kaçmayın benden. üç tane demirimiz var. Mesela burada boyut çekici var ve beş tane demirle yapılıyor. Ya da testere kalkanı var. sekiz tane demir gerekiyor bize. Gerçi kalkanla beraber dokuz. Ama ben kesinlikle kova yapacağım. Çünkü kovaları severim. Gerçekten kovasız oynayamıyorum. O yüzden suyumu aldım ve oradaki ev niye bozulmuş ki? Vallahi hiçbir şekilde dokunmadım. Ha, burada lava pit oluştuğu için evde bu şekilde olmuş. Daha önceden böyle şeyler gördüyseniz yoruma yıkılmış ev yazın. Şimdi eşyaları üretebilmek için madene gideceğim. Tabii şuradaki tavukları da kessek iyi olur. Tariflerden birinde hala da tüy kullanmamız gerekiyor. Neyse madende aa bakırlar var. Bakırları da kullanacaktık. Ve bize bol bol demir gerekiyor. O yüzden demir bulmamız lazım. Ve burada demir var. Hop aşağı atlıyorum ve şuradaki demirleri toplayalım bakalım. Şimdi topladığım demirleri hemen fırına atıyorum ve fırında demirler pişerken siz de kanalıma abone olabilirsiniz. Çünkü on kişiden onu da öneriyor ve altı yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Demirler pişerken neler üretebileceğimize bakalım ve bunu üretebiliyoruz. İki tane tüyle üretiliyor. Adı yükseltme hançeri. Bununla beraber uçabiliyoruz ya da yaratıkları uçurabiliyoruz. Bunu kesinlikle denemem lazım. Nerede? Aha, zombi buradasın. Vuruyorum ve yukarıya doğru uçuruyoruz. Tabii yukarısı boşluk olmadığı için işe yaramıyor burada. Peki sağ tıklasam, aa, ben uçuyorum. Bir saniye, ne kadar uçabildiğime bakmam lazım da kafan her seferinde vurduğunda bonk sesi geliyor. Hasar veremiyor mu ben bununla? Yani veriyormuşum ama çok az hasar veriyor. Cidden çubukta falan saldırsam zombiyi daha rahat öldürebilirdim ve bunu burada kullansak, oo, bayağı yukarıya doğru çıkıyoruz ve hasar yiyoruz saçma sapan şekilde. O yüzden çok beğenemedim ve demirlerimiz de piştiğine göre başka şeyler üretebiliriz aslında. Mesela boyut çekicini bayağı bir merak ediyordum. O yüzden aldım ve elimde devasa gözüküyor. Şuna bak. Mesela burada yarasa var. Yarasaya vurmak istiyorum ve oha, bu ne? Devasa oldu lan. Ve devasa olduğu için sıkışıp öldü. Yarasa için yorumlara F yazın. Vurduğum mobların boyutları değişiyor. Mesela küçücük bir creeper oldu. Bloklarda bunu yapamıyoruz. Sadece moblarda yapıyoruz. Peki kendime nasıl vurabilirim şu anda? Bana vurur musun? Evet, birinin bana bununla beraber vurması lazım. Ama öyle biri yok şu an burada. Yani. Bu silahın gerçekten oyundan yasaklanması lazım. Şuna bak, devasa bir şey. Tamam, sana bir kere vuruyorum. Aa, boyu aynı kaldı. Bir daha deniyorum. Küçüldü. Devasa oldu ve yok oldu. Kolay kolay ölmeyecek yaratıklar lazım. Abi aşağı atlar mısın be? Aha, iskelet geldi. Vurdum. Oha, devasa. Küçücük şimdi. Gene devasa ve öldü. Bunu bence ejderhayla veya wither'la falan denememiz lazım. Tabi beni rahat bırakırsanız çok sevinirim. Yoksa sizi küçültürüm. Şimdi tekrardan yukarıya geldim. Bu eşyaları koyunların üzerinde deneyeceğim. Bir kere vurdum ve oha şuna bak, devasa oldu. Peki kasırga atsam? <laughs> Devasa bir tane koyun şimdi düşecek. Ama bir tane et verecek bize. Ve bir tane de yün verecek. Bu kadar büyük bir koyunun bence on yirmi tane yün vermesi lazımdı. Neyse, bu hançeri de dışarıda deneyelim. Mesela vurdum. Oha, nereye gitti? Bununla çok fazla vurmaya gerek yok aslında. Kendi kendilerine ölüyorlar zaten. Tavuklar dışında, çünkü tavuğu attığımda kanatlarıyla beraber aşağı doğru iniyor zaten. E peki biz ne kadar yukarıya çıkıyoruz? Sağ tıkladım ve bu kadar yukarıya çıkıyormuşuz. Çok da fazla değilmiş. Buradaki eşyalar hiç fena değil aslında. Bakalım neler üretebiliyoruz.
Koyun nereye gidiyor? Ne oluyor? <laughs> Evet, oraya kasırga koymamız büyük bir hataydı. Neyse, üretimlere bakıyorum ve burada bir tane yıldırım mızrağı var. sekiz tane paratoner ve bir tane demir kılıçla beraber yapılıyor. Hemen demir kılıcı üretiyorum. Zaten bakırları da toplamıştık. Bunları da fırına attım. O sırada da siz de videoyu beğenin bari. Siz videoyu beğenirken de bakırlar pişmiş. Hemen bunlarla paratoner yapıyorum ve ardından yıldırım mızrağını üretebiliriz. Özelliklerine bakmadım ve sağ tıklıyorum. Oo, nereye gidiyorum? Hayır hayır hayır, hayır. Düşmek istemiyorum. Aynen. Ve M L G'mi attım. Burada su olmasına rağmen. Çünkü kovalar önemli. Peki sol tuşla vurursak? Oho, yıldırım düşürebiliyoruz. Peki mesela sana vurduktan sonra bir anda uçsam? Of, çok iyi ya. Aynı şekilde yükselme hançeriyle beraber de böyle seyahat edebiliyormuşuz. Onu anlamış oldum şu anda. Tabi aşağı nasıl ineceksin derseniz tabii ki de kovayla. Ama şöyle bir sorun var. Bununla uzaktan vurmamız lazım, bize hasar vermemesi için. Tabi bana her türlü hasar veriyor. Yine de güzel bir silah benziyor. Ko- koyun nereye gidiyorsun lan? Bu arada eşyalarda kaçırdığım bir şey var mı diye bakarken bir şey fark ettim. Buna sağ tıkladığımızda böyle bir animasyon gerçekleşiyor. Hem yukarıya çıkıyoruz, bir yandan da başarım aldık, bir de animasyon sayesinde tek atıyoruz tavuklara. Neyse, bizim farklı şeyler üretmemiz lazım. O yüzden çalışma masasını açıyorum ve burada bir tane kaya var. Sağ tıkla kaya çağır, tek kullanımlık. Ama sekiz tane taş, bir tane de kızıl taşla beraber yapılıyor. Yapması çok da zor değil. Bize sadece birazcık kızıl taş lazım. Madene geldim ve burada kızıl taş yok galiba. Evet, burada kızıl taş yok. Diğer tarafa bakacağım bir de. Aynen öyle, burada kızıl taş var. Hemen bunları alıyorum ve elması da almak istiyorum. Burada dört tane elmas. Bir dakika, karşıda iki tane daha var. Ben kızıl taş toplamaya geldim ama elmas topluyorum şu anda ve bayağı bir elmas var burada da. Neyse, şu kızıl taşları da toplayalım da artık gidelim yukarıya. Ve artık bir tane kaya üretebiliriz. Bunun ne işe yarayacağını merak ediyorum gerçekten. Mesela burada sessiz ve sakin şekilde takılan birkaç tane koyun var. Yere doğru sağ tıklıyorum ve karşıya doğru bir tane kaya yolladık. Ve patladı mı? Ben yukarıdan kaya düşer diye düşünüyordum. Ama karşıya doğru gidip patladı. Bence bundan birkaç tane daha üretmemiz lazım. Ejderhaya attığımızı düşünsenize. Bize bir sürü pişmiş taş gerekiyor. Sadece dört tane kömürümüz var. Hadi hızlı ol birazcık daha. Fırında taşlar pişerken biz de buradan elmas göğüslük, pantolon ve bir tane de balta yapalım. İşte şu an çok daha yakışıklı olduk. Hemen tekrardan kaya üretiyorum. Bunu bir şeyin üzerinde denememiz lazım bence. Mesela burada bir tane daha demir golem doğmuş. Hemen onun üzerinde deneyebiliriz aslında. Kayayı fırlatıyorum. Lan ben niye ölüyorum? Bu köy gerçekten bizden neler çekti ya. Demir golemini de öldürdük hem de ikinci kez ve demir golemin demirlerini göremiyorum şu anda. Galiba demir golem moleküllerine ayrıldı diyecektim ama demirleri buradaymış. Bedava demire kimse hayır demez bence. Ve burada pişen taşlarla beraber dört tane daha kaya üretebiliyoruz. Acaba sıradaki eşyamız hangisi olmalı? Mesela bunun için Nether'a gitmemiz gerekiyor. Şimdilik yapamayız. Sonra Ender asası var. Tekrardan Nether'a gitmemiz gerekiyor.
Ama bunu yapabiliriz. Cam şişelerle beraber yapılıyor. Tabii elmas kılıcımız yok. Ama onu da bulmak çok da zor olmaz. Bize sekiz tane cam şişe gerektiği için buradan birazcık kum topluyorum. Ve camlar burada pişerken biz de madene gidelim. Çünkü bize elmas lazım. Evet, madene geldim ama elmas dışında tüm cevherleri görüyorum şu anda. Arkadaşlar bana saldırmayın. Bakın gerçekten on numara eşyalarım var. Vallahi yok ederim sizi. Büyütürüm falan, garip garip şeyler yaparım size. Hatta kasırga da yapayım şöyle. Aynen, iyice sıkışın orada. Aa, creeper. Evet, kasırga silahını daha dikkatli kullanmam lazım. Hala elmas yok ve merhaba Enderman. Hadi bakalım sen orada sıkışarak öl. Burada ilk elmasımızı bulduk. Evet, bunları hemen topluyorum ve hemen kendime iki tane elmas kılıç yapıyorum. Çünkü ikincisi de lazım olacak birazdan. Hemen dokuz tane cam şişe üretiyorum ve bunlarla beraber de iksir kılıcını ürettim. Elimizde gerçekten çok havalı duruyor. R G B renklere sahip, sürekli renk değiştiren bir kılıç. Ve bununla beraber moblara rastgele bir efekt veriyormuşuz. Mesela şu an uçmasını sağlıyoruz ve sonunda aşağı indi. Sanırım bir tane daha denek bulmamız lazım. Merhaba, şimdi senin üzerinde de deniyorum. Ve efekti geldiğini anlayamasam da bir daha deneyeceğim. Evet, denekler sürekli ölüp duruyor ya. Rastgele bir efekt vermesi güzel ama ne verdiğini bilemiyoruz şu anda. Ve çoğunlukla ikinci vuruşu yaptığımızda ölüyorlar. Aynı bu şekilde. Şimdi sıradaki üreteceğimiz şeye bakalım en iyisi. Mesela burada T N T'lerle üretebileceğimiz dinamit kılıcı var. Elmas kılıç ve sekiz tane T N T ile yapılıyor. Bu da demek oluyor ki bizim çöl piramidi bulmamız lazım. Ve şanslıyız ki çöl yanımızda. Yükseltme hançeriyle çölün olduğu yere geldim ve burada bir tane köy var. Tabii onun yanında da çöl piramidi var. Çok kolay bir şekilde şu delikten girebiliriz. Tamam, şimdi hazırım. Hadi ve boom. Aynen öyle. Hemen basınç plakasını kırıyorum. Sandıklardaki şeyler önemli değil ama T N T'ler bizim için çok önemli şu anda. Ama tabii yine de sandıklara bakmak fena bir fikir değil. Dinamit kılıcını gerçekten merak ediyorum. O yüzden T N T'leri yerleştirdim ve ürettim. Özelliklerinde sağ tıkladığımızda T N T fırlatabiliyoruz. Yaratığa vurduğumuzda da büyük bir patlama oluşturuyor. Köye geldim ve merhaba Demir Golem abi. Şimdi sana bir kere vuruyorum ve oha! Demir Golem'i havaya uçurduk. Ve devasa bir patlama oldu gerçekten. Bu kadarını beklemiyordum. Evet, az önce köyünüzde bir patlama yaşandı. Yüzü olmayan köylü abi, ne demek istiyorsunuz?
Abone ol lan.
Peki bununla sağ tıklarsak o T N T fırlatabiliyoruz, hem de sınırsız. Şu an elimdeki gücü hissedebiliyorum. Bence kesinlikle aralarındaki en tehlikelisi bu T N T kılıcı ya. Şuraya baksana. Beni bile öldürüyor. Tabii bu tarz şeylerde ölmek istemediğim için bakalım bunun için tarif var mı? Evet, testere kalkanı var. Sağ tıkla kalkan moduna geç diyor. Ve dokuz tane demirle yapılıyor. Tam da dokuz tane demirimiz var. Testere kalkanı bu şekilde ürettim. Bakalım bu neymiş? Sağ tıkladım ve şu an galiba dışarıya hasar veriyoruz. Tabi bize saldıran olmadığı için hasar vermiş olmuyoruz. O yüzden bize saldıracak biri lazım. Mesela demir golem gibi. Bu köydeki demir golemi de üçüncü kez keseceğim ya. Mesela şimdi yanına geldim, bir vuruş yaptım ve kalkanı kullanıyorum. Bakalım ne olacak. Bana vuruyor sadece bu. Ben ona vuramıyorum. Çok saçma değil mi? Galiba demir golem gerçekten intikamını aldı. Evet, Madene geldim ve deneyebileceğim tek yaratık Creeper mı? Neyse tamam, deniyorum. Aa, hasar verebiliyoruz. Ve kalkan sayesinde koruma da sağladı aslında. Ama patlamayacak yaratıklara ihtiyacımız var bizim. Mesela buradaki zombi gibi. Gel bakalım, senin üzerinde deneyeceğiz bir şeyler ve o testere sayesinde ona hasar verebiliyoruz. Kalkana çok da ihtiyacımız yok sanki. T N T'leri atalım ve ölsün. Sonra madende kazmaya da ihtiyacımız yok. T N T'yi attım ve madeni yaptık. Bence kesinlikle en iyi silah dinamit kılıcı. Şimdi son olarak üreteceğimiz eşyalar galiba Nether'daki eşyalar. Mesela Ender asası Ender incileriyle yapılıyor. Sonra ateş eldiveni ateş toplarıyla yapılıyor ve altın elma. İyi ki altın elmamız var. Ve diğeri de kara delik mızrağı. Kesinlikle bunu da yapmak istiyorum. Şuraya bak, bozuk harfler var orada. Çok tehlikeli bir şeye benziyor. O yüzden şimdi burada birazcık obsidyen toplamamız gerekiyor. Buradaki obsidyenleri topladıktan sonra Nether'a gideceğiz ve örümcek beni rahat bırakır mısın ya? Evet, tüm obsidyenleri topladım ve demir golem niye burada? Sanırım köyden sıkıldı. Neyse ben hemen buraya bir tane portal yapıyorum ve artık Nether'a gidebiliriz. Şimdi bize karataş gerekiyor çünkü tariflerden biri karataşla yapılıyordu. Ayrıca mavi ormanın da dibinde doğduğumuz için Ender incilerini kasabiliriz hemen. Mesela dinamit kılıcım var. Bana saldırmaya niye çalışıyorsun anlamış değilim. Bence büyük bir hataydı yaptığın şey. Ve Endermenleri de göremediğim için bence buralara bir T N T atmak lazım. Artık Endermenleri kesebiliriz. Yani hiçbir şey yapmadan sekiz tane Ender incisi topladık. Ve şimdi bizim Ender asasına ihtiyacımız var. sekiz tane Ender incisini koydum ve ürettim. Bununla beraber baktığımız yere ışınlanabiliyoruz. Sol tuşa bastığımda ne oluyor? Yaratığı rastgele bir yere ışınlayabiliyoruz vurduğumuzda. Mesela burada bir tane Enderman var. Enderman'e vuruyorum ve ışınlandı. Allah Allah, çok da şaşırtıcı değil aslında. Neyse benim bir sürü Ender incisine ihtiyacım var. O yüzden Enderman'ler aşağı düşün lütfen ve bam! Bu sayede bizim Ender incilerini kasmamız lazım. O yüzden ben hemen geliyorum. Ve son olarak seni de kestiğimde buradan gidebiliriz. Toplamda on dört tane Ender incimiz oldu. Şimdi bizim Fortress bulmamız gerekiyor ve baktığımız yere ışınlanabileceğimiz bir asamız olduğuna göre çok hızlı gidebiliriz. Sanırım bu aleti daha yavaş kullanmamız gerekiyor. O yüzden ışınlandım. Aynen, hasar yemeden devam edeceğiz böyle. Ve sonunda Fortress'ı da bulduk. Şimdi Blazer'ı de kesmemiz lazım. Ve karşıda spawnerlar var. Dur düşme. Aynen. Işınlanmayı yavaş yavaş öğreniyoruz arkadaşlar. Yani Enderman olmadığım için hani o kadar bilgim yok sonuçta. Şimdi Blazer'e yasaklı eşyalarımızı deneyeceğiz. Bununla sağ tıklayınca ben uçuyordum. Pardon, tamam. Bununla vursam hepsi havaya uçuyor. Gerçi Blazer'ler de uçtuğu için hiçbir işe yaramadı. Tamam, yıldırım mızrağıyla saldıralım size o zaman. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Ve boom. Uf, çok iyiydi be. Ama Blaze çubuklarını alamadık sanırım. Yani yandılar galiba. Tamam, iksir kılıcıyla saldırırım o zaman. Oo, tek attı. Peki size boyut çekiciyle saldırsam?
Oha şuna bak. Diğeri nerede? <laughs> Ay, küçücük oldu. Oğlum kocamansın ya. Bir tane blaze çubuğu bile çıkmadı mı senden? Ben buradaki spawner'ı çok sevmedim arkadaşlar. O yüzden şöyle T N T'leri atalım. Aynen, süper oldu. Şimdi şuraya gidebiliriz. Ve gel bakalım, yıldırım asasıyla kafana kafana vuracağım. Hatta bizim testere kalkanımız vardı. Bakalım onunla saldırabiliyor muyuz sana? Evet, şu an galiba ona saldırmıyoruz. O bize saldırıyor. Neyse ya, sizden altı tane blaze çubuğu alacağım sadece ve birincisini aldık yeni. O yüzden ben işleri hızlandırıp geliyorum hemen. Ve seni de kestikten sonra yedinci blaze çubuğunu da aldık. Hadi gidelim buradan. Şimdi etrafa bakıyorum ve burada bir tane portal var. Hemen yanına gittik ve sandığın içinde de iki tane ateş topu var. Tariflerden birinde sekiz tane ateş topu istiyordu bizden. O yüzden yıkılmış portallara ihtiyacımız var. Birazcık gezmek lazım onun içinde. Ve karşıda da bir tane yıkılmış portal var. Bir dakika dur. Mouse'um takıldı bir anda. Hayır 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 hayır. Ölmeden ölmeden önce ateş topunu... üç tane ateş topu vardı. Şu anda çok sinirliyim çünkü oranın nerede olduğunu bilmiyorum. Az önceki Fortress'a geldim ve burada ağlayan obsidyen var. Yani burada portalımız var. Ancak sandığın nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Ve sandığın içinde iki tane daha ateş topu var. sekiz tane bulmak gerçekten işkence. Ama hazır bazalta gelmişken kara taşları toplayabiliriz. Çünkü kara taşlarla beraber kara delik mızrağı yapabiliyoruz. Sağ tıkladığımızda etrafındaki tüm çankları silebilmeni yarıyor. Yaratığa vurduğunda da onu karanlık diyara ışınla. Şu an ikisini de fazlasıyla merak ediyorum. O yüzden size sağ tıklıyorum. Aa, ne oluyor? Şu an ne olduğunu anlamadım da. Oo, dünyayı yok ettik sanırım. Bu ne? Harbiden de çankları sildi. Ve aşağıyı bile görebiliyorum. <laughs> Şuraya bak, antik kalıntı var aşağıda. Tabii ben buradan nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. Birazcık Ender asasıyla ışınlansam, ışınlanarak öldük. Az önce onları karanlık diyara ışınlamak istiyordum ama yanlışlıkla sağ tıkladım. Onlara vurmam gerekiyor. Mesela vurdum. O yok oldu lan. Tavuk sen de bay bay. Yok ediyorum. Karanlık diyara yolluyoruz hepsini. Peki son olarak bu köye sağ tıklarsak, evet, kara delik getirdik ve her yer yok oldu tekrardan. Köye dair herhangi bir şey yok artık. Evet, çankların hepsi yok oldu ve bu tavuk nasıl havada duruyor? Bu büyücü mü? Neyse, son eşyayı yapmak için bizim ateş toplarına ihtiyacımız var. Onun için de dünyada ve Nether'da yıkılmış portalları aradım. Evet, toplamda dokuz tane ateş topumuz oldu ve bana mı saldırıyorsun sen? Bekle sen, bekle sen. Seni sonsuzluğa yolluyorum. Aynen öyle, yok ettik onu. Artık Gast karanlık diyarda. Sen de onunla beraber gitmek ister misin? <laughs> Aynen öyle. Neyse, şimdi son eşyamızı üreteceğiz. O da ateş eldiveni. Sağ tıkladığımızda ileriye doğru atılabiliyormuşuz. Yaratığa vurduğumuzda da patlayarak yok oluyormuş. Mesela sağ tıklıyorum. Lan ne oluyor? Buraya niye geldik biz? Bu arada eldiven çok havalı duruyor. Neyse, sağ tıkladım. Ha, baktığımız yere doğru gidiyoruz. Ve sınırsız kullanılıyor. Arkamıza bak, sürekli ateşler çıkıyor. Peki ben burada ne yapacağım şimdi?
Öyle kaldık. Obsidiyenimiz de yok zaten. Peki Ender asası işe yarar mı? Evet, o da yaramıyor ama ölürsek yarayabilir. Neyse, ilk gözü hemen atıyorum ve bu tarafa doğru gidiyoruz. Evet, burada bir yerde olması lazım. Az önce arkayı gösterdi ve aynen bunun altında. Hatta şuradan gidebiliyoruz galiba. Vallahi kara delik mızrağını kullanmak çok istiyorum da buranın yok olmasından korkuyordum. Neyse, geldiğimize göre artık portal odasını bulabiliriz. Gerçi onu da çok fazla aramadık. Silverfish sesleri geliyor diyecektim. Aynen, portal odasını bulduk. Geçebilir miyim? Ve son gözü de yerleştirdikten sonra tüm kuleleri patlatabiliriz. Şimdi tüm özelliklerimizi ejderhanın üzerinde deneyeceğiz. Mesela öncelikle eldiveni deneyelim. Bununla vuruyorum. Oo, bayağı patladı ve evet, su kovasını almayı unuttum. Neyse, tekrardan geldim ve kayayı fırlattım. Ama kaya bir şey yapmadı. Kaya hala daha gitmeye devam ediyor. Tabii şöyle yapsak. Evet, gene patlamadı. Evet, kayada sorun varsa o zaman boyut çekiciyle saldırırım sana. Evet, bu da senin boyutunu değiştirmeye yaramıyor. Şu an beklentilerim düşmeye başladı. Peki kasırga asası ejderhayı çeker mi? Oo, çekiyor. Hatta tüm endermenler de geldi. Şuraya bak, Enderman farmı gibi resmen. Bir sürü ender incisi oldu. Şimdi iksir kılıcıyla beraber saldıracağım. Bakalım ne olacak. İşe yaramayacak bence. Çünkü ejderha iksirden etkileniyor mu bilmiyorum. Ama fena vurmuyor. Sırada dinamit kılıcı var. Bununla bir kere vuruyorum ve oha, neredeyse tek attı. Canına baksanıza, üflesem ölecek şu an. Buraya da bayağı bir hasar vermişiz. Ama ben onu vurarak öldürmeyeceğim. Onu kara delik mızrağıyla beraber sonsuza kadar yok etmek istiyorum. O yüzden son vuruşu yaptım ve Aa, hadi yok olur mu? End'i yok ettim yanlışlıkla. Evet, hem ejderhayı yok ettim hem yanlışlıkla End'i yok ettim ve ejderhayı <laughs> kesemediğim için video bitti galiba. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara ejderha yazmayı unutmayın. Ayrıca yakına çıkan videolarımı da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.